Karunlar. Bu nasıl bir iklim, bu nasıl dem? Dem aynı dem. İnsanoğlunun kural tanımaz arzularını elde etmek isterken kul hakkı haramdır hiç aldırmadan. Nereden geldiğini unutan, ne oldum diyen, yiyecek ekmeğe muhtaç insanlar varken utanmadan, sıkılmadan, yüzleri kızarmadan aynalara bakmayı unutan, gözleri kör, kulakları sağır olan ey zavallılar, yiyin, için, miras kaldı sanki babalarınızdan. İnsan maskesiyle vatandaşın içinde gezen, üzgünüm, şaşkınım, bey deniyor bu ahlak yoksunu insanlara. Bey deme, uzak durun, uzak durun ki yalnızlaştıralım, yalnız kalsınlar bu hayattan. Allah korusun, insan kılığına girmiş, insan görünümlü yaratıklardan. Her şeyi para, mülk sananlar, en çok da onlar korkuyor Covid on dokuzdan. Yiyin bey olmayan beyler, bir gün hesap sorulur yaptığınız soygunlardan. Karunlar da geldi geçti yalan dünyadan. Gelip geçici bu hayatta size soracak sonsuz hayata başlamadan. Pişmanlık nafile, hesap sorulacak dünya hayatınızdan. Gözlerinizi, gözlerinizi bir avuç topraktır doyuran, bir avuç topraktır doyuran. Bir Enver Şengül şiiridir.